Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üçte başlayacak olan aktüel ürünler kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Videoya başlamadan önce beğenip abone olup yorum atarsanız çok sevinirim. Haydi başlayalım arkadaşlar. Ezme granit karnıyarık tencere iki yüz altmış lira. Ezme granit derin tencere iki yüz altmış lira. yirmi dört santimetrelik krep tavası doksan lira. Ezme granit tava yüz kırk lira. Contalı kare saklama kabı üç yüz elli milim on iki lira. Kahvaltılık saklama kabı iki yüz milimlik dokuz lira. Metal teksten tabaklık rafı altmış lira. Tavalarınızı dizmek için organizer tava rafı altmış lira. Manuel kollu rende yüz elli lira. Kilitli cam saklama kabı bin beş yüz yirmi milim altmış lira. bin kırk milim kilitli cam saklama kabı elli lira. altı yüz kırk milim kilitli cam saklama kabı kırk lira. yedi yüz elli milimlik cam matara elli lira. Keramikadan çift renk çerezlik yirmi lira. Keramikadan desenli makarna tabağı elli lira. Paşabahçe'den plastik kapaklı kare borcam bin kırk C C'lik yetmiş lira. iki yüz yetmiş C C ikili sunum kasesi yirmi yedi elli. Altılı toklu reçellik elli lira. Borosilikattan limonata bardağı dört yüz yirmi milim otuz beş lira. bin dört yüz otuz milimlik desenli sürahi kırk lira. Figürlü borosilikat kupa üç yüz milim kırk lira. Karma plastik ürünler adet fiyatı kırk lira. Ece orta boy buzdolabı poşeti dört paket yirmi lira. Yedili cam pipet yirmi lira. Rok'tan çelik bıçak on üç lira. Ceviz kıracağı yirmi beş lira. Plastik badya ve süzgeç çeşitleri adet fiyatı elli lira. Metal mutfak gereçleri adet fiyatı elli lira. Yuvarlak ve kare kase çeşitleri otuz lira.
Kristal lisanslı pipetli bardak dört yüz kırk milim on beş lira. Trend saklama kabı iki nokta iki litrelik on iki elli. bin yedi yüz elli milimlik saklama kabı yirmi lira. bin iki yüz milimlik saklama kabı on beş lira. Hazneli rende yirmi lira. Karma plastik ürünler adet fiyatı on beş lira. Masa takımı iki bin iki yüz elli lira. Katlanır piknik masası yüz seksen lira. Simbo ahşap üç katlı raf yüz kırk lira. Orzo mama sandalyesi altı ay ve üzeri için yirmi beş kiloya kadar iki yüz elli lira. Mega boy hurç elli lira. Büyük boy hurç kırk lira. Küçük boy hurç otuz lira. Eşya kutusu elli lira. Kat, kanatlı kurutmalık yüz altmış lira. Ütü masası üç yüz lira. Ayakkabı rampası sekiz lira. dört artı bir merdiven üç yüz altmış lira. Plastik şampuanlık kırk lira. Non-woven alışveriş çantası yedi lira. Non-woven alışveriş çantası altı elli. Non-woven'den alışveriş çantası altı lira. Askılı duşakabin rafı yüz yirmi lira. dört fonksiyonlu askılı duş seti kırk beş lira. Plastik altılı askı yirmi lira. Çift kişilik fitted lastikli çarşaf yüz lira. Ranforce yastıklı kılı, yastık kılıfı ikili elli lira. Masa örtüsü otuz dört lira. Tek kişilik fitted lastikli çarşaf seksen lira. Bayan merserize şapka doksan lira. Bay bayan hasır şapka çeşitleri doksan lira. Çocuk güneş korumalı şapka çeşitleri seksen lira. Çocuk merserize şapka çeşitleri altmış beş lira.
Bebek şapka çeşitleri seksen lira. Bay bayan kumaş ve mikro kep şapka çeşitleri elli beş lira. Jakarlı el havlusu on lira. Nakışlı erkek çocuk şapka altmış lira. Pullu kız çocuk şapka yetmiş lira. Bebek, çocuk ve garson boy şapka çeşitleri elli lira. Safari bermuda şapka çeşitleri doksan lira. Bay yazlık kasket doksan lira. Figürlü çocuk şapka çeşitleri doksan lira. Bay kemerli terlik elli lira. Bay bayan görünmez çorap dokuz lira. Bay desenli boxer otuz beş lira. Bayan beli dantelli hipster ikili set kırk lira. Bayan fitilli sütyen silip takım yüz on dokuz lira. Bayan fitilli lotus sütyen doksan lira. Lezita'dan piliç kokteyl sosis bir kilogramı elli beş lira. Lezita'dan dondurulmuş piliç nugget yedi yüz gram kırk lira. Murat Bey'den bir kilogramlık tam yağlı taze kaşar peyniri yüz seksen dokuz lira. Kaanlardan bir kilogramlık yağlı siyah zeytin elli iki elli. Nut Master kakaolu fındık kreması üç yüz elli gramı yirmi lira. Nut Master fıstık ezmesi üç yüz elli gramı otuz lira. Kilikya'dan beyaz sirke çeşitleri iki bin milimi yirmi üç lira. Alpedo süt damlası Maraş dondurması beş yüz milimi kırk dokuz elli. Züber fıstık ezmeli yüksek proteinli bar on beş lira. Eti Combo çikolata kaplı bisküvi üç adet on sekiz elli. X-Roll çikolatalı ve fındıklı gofret yedi adet yirmi yedi elli. Torku kahveli sütlü içecek çeşitleri iki yüz otuz milimi on üç elli. İçimden kekikli labne peynir iki yüz yetmiş beş gram otuz lira. Milka fındıklı Nussini çikolata iki yüz yetmiş gram kırk dokuz elli. Milka'dan çikolata çeşitleri on yedi lira. Molfix'ten çocuk bezi çeşitleri yüz doksan dokuz lira. Aqua Jumbo kağıt havlu kırk dokuz lira.
Drop tuvalet kağıdı kırklı yüz dokuz lira. Omo sıvı çamaşır deterjanı iki bin dört yüz yetmiş milim yetmiş dokuz lira. Drop'tan on altılı kağıt havlu yetmiş dokuz lira. Doğuş iki buçuk litrelik buzlu çay şeftali aromalı on dokuz lira. Boli üç litre içecek çeşitleri limonata, karadut aromalı, mandalina aromalı yirmi beş lira. Sarıyer şekersiz gazlı içecek çeşitleri bir buçuk litresi on iki elli. Bir mavi yaban mersini ve portakal aromalı gazlı içecek bir litresi on bir elli. Flormar lip gloss çeşitleri ekstra parlaklık kırk lira. Peeling maske yüz elli milim yirmi dokuz elli. Micellar makyaj temizleme suyu dört yüz milimi yirmi dokuz elli. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.